Yapı denetim şirketinin görevini gereği gibi yerine getirmediği bakanlık tarafından tespit edilmişken ilgili yapının imar mevzuatına aykırılığı giderildi mi, giderilmedi mi?
Yapı denetim kuruluşları belediyenin ruhsat onayıyla başlayan süreçte yapı sahibiyle sözleşmesi olan müteahhitin yaptığı inşaatlarda proje kontrolü yapıyor. Ülkemizde her yıl yüzlerce yapı denetim şirketine ve denetim elemanlarına görevini doğru yerine getirmediği için ceza kesiliyor. Mevcut durum taşınmaz daire alanların oturanların gönlünde şüphe oluşturuyor. Usulsüz yapılan denetimlerin en yakın örneğini Cumhuriyet Mahallesi'nde yapılan bir inşaatta görmek mümkün. Öyle ki şaibelerle dolu olan bu yapının varlığı akıllara nasıl yapılıp satılmasına izin verildi sorusunu getiriyor. Yapının iskan koşullarını taşımamasına rağmen belediye neden yapı kullanma izin belgesi veriyor? İnsanların risk içinde oturmasını ve sağlam olmayan asgari düzeyde yaşama koşullarını karşılamayan yapının alınıp satılmasına nasıl razı olunuyor?
Bu binada yaşayan insanların hayatları bu kadar ucuz mu? Yetkililer bu yapıyı neden görmezden geliyor? Merak konusu.
Her beş yılda bir çıkan imar affıyla bu yapıda mevzuata uygun yapılardan sayılacak mı?